Ödevler ne? Ben şimdi burada dataseti aldım mesela. Unzip ettim. Ve o dataseti biri zaten şey yapmıştı. Hizalamıştı mesela yüzleri. Şimdi böyle olmuyor normalde. Siz özellikle işte ya girişim yapacaksınız ya işte şirketiniz yeni toplamışsa o veri setini. Yani o iş önceden biri yapmamışsa sizin yapmanız gerekiyor. Ee, özellikle bu iş için bu ödev birazcık pre-processing tecrübesi olsun diye. Ee, ve yanında da model inşa etme. Keras'ta yapabilirsiniz, PyTorch'ta yapabilirsiniz. Amaç ne? Amaç şu. Şimdi şöyle bir veri seti var. Ee, kinetik bir sensörle şu noktaları üç boyutlu olarak bulmuş bunlar. Sonra kameralara e, transformasyonlarını bulup kamera düzlemlerine düşürmüşler üç boyutlu noktaları. Yani şunu demek istiyorum. Dört farklı kamera var. Her kamerada eklemin nerede olduğunu bayağı iyi bir miktarda biliyoruz. Yani label'larımız var. Amacımız da bunu şu altta gördüğünüz kablosu bağlı olan sensör olmadan ucuz kamerayla yapabilmek. O yüzden e, şu noktaların çizilmemiş olduğu resmi alıyoruz ve noktaların çizilmiş olduğu resmi bulmayı amaçlıyoruz. Daha doğrusu noktaların koordinatlarını bulmayı amaçlıyoruz. <clears throat> Bu veri setinin pickle'ı falan ben yüklemiştim Drive'a. Tekrar yüklerim eğer o bozuk falansa, indirilmiyorsa. E, beceririm diyen varsa, işte lokalde iyi çalışıyorum zaten falan diyen varsa normal veri setini indirsin. Bayağı büyük bir veri setidir. Ee, şeyler de şu iki boyutlu noktalar başta yok. Sadece üç boyutlu noktalar var. Ama o iki boyutlu noktaları elde etmek için gereken script'i yazmışlar. Sadece Python ikide çalışıyor. O yüzden Python iki indirin. Bir daha Python üçe convert etmek daha zor. Python iki indirin. Onu da run edin. Önceki şeylerden de trickler hatırlıyorum ben. Mesela olmayan bir folder'a yazmaya çalışıyor. Ondan hata alıyorsunuz. İşte o folder'ı önce yaratmasını söyleyen bir kod falan yazmanız, araya sıkıştırmanız gerekiyor script'te. Öyle şeyler var. O hataları alın, okuyun hataları. Şeyleri bulmaya çalışın. Ne yapmam gerekiyor diye. Ee, nasıl bir preprocessing elde edilebilir? Hani en sonunda. Mesela şöyle bir resmin şeyi de var elimizde. Bounding box'ı da var. Önce o bounding box, box'tan kesin elleri. Bir sürü farklı boyutta kesilmiş eliniz olacak. O elleri aynı boyuta resize edin.
Elleri aynı boyuta resize ettikten sonra aynı modele atıp e, çıktı alabilmiş olacaksınız. O az önce bahsettiğim sıfır bir arasında tahminleme durumu burada kullanılabilir mesela. Farklı farklı boyutlarda kesilmiş eliniz olduğu için. Bu ödev açıklamasında dediğim şeyler detaylı detaylı yazıyor. Şuradan indirin. İşte üç D noktalar vardır. Bakın dikkat edin. iki D yapmanız lazım. Ondan sonra script'in adı da şu mesela. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra gidip bounding box'ları çekeceksiniz. Şunun bounding box'ı mesela fareyle gösterirsem böyle. O bounding box'tan çek, e, keseceksiniz elle. Onları bir array'de biriktirip kaydedeceksiniz. Ondan sonra e, array'in her elemanını resize edeceksiniz düzgün bir şekilde. Aynı zamanda label'ları da öteleyeceksiniz. Mesela buradan kesme yaptınız, label'ların koordinatları değişmiş oldu. Normalde şu köşeye nazaran, sol üst köşeye nazaran idi label'lar. Şimdi bounding box'ın sol üst köşesine nazaran olacak şekilde sizin onları dönüştürmeniz gerekecek. Öyle küçük challenge'lar var burada. Ee, birbirini tanıyanlar lütfen ikili grup olsun. Ee, yapabiliyorsak inzva olarak birbirini tanımayanları da ikili olarak eşleyelim biz. O gruplar elimizde olsun. Ben ona göre sizi darlayacağım. Yani bunu yapma zorunluluğunuz falan yok. Ama ben darlıyorum ki hani hevesiniz gelsin. Güzel bir iştir çünkü. Ondan sonra pickle'layın demişim. Rahat kullanırsınız. Ondan sonra işte label'larınızı öteleyin falan filan. Ondan sonra modelinizi kurun. Gibi gibi. Optionally şunu yapabilirsiniz. Gidin bu modeli export edin. Açın bir Python script'i. Orada çağırın export ettiğiniz modeli. Elinizi gösterin. Elinizde aynı zamanda bounding box'unu bulacak da bir modeliniz olsun. İnternetten de bulabilirsiniz. Onları yaptıktan sonra ilgili pre-processing'leri real time yazın. Aynı nasıl notebook'ta yazdıysanız. Ve o noktaları göstersin elin üstünde. Böyle bir şey. Ödev. Şu kısım biraz zor olabilir. Onun haricinde e, ortalama zorlukta bir ödev diyebilirim. Yani çok zor bir ödev değil. Ben size hani pazartesi, çarşamba, cuma sorarım. Ne yaptınız, ne ettiniz? Ona göre konuşuruz. Anlamadığınız şeyleri de sorabilirsiniz Discord'da. Bununla ilgili sorusu olan var mı? Bakın Applied A I iki bin yirmi girip şöyle homework bire girersiniz. Bir kişi push etmişti. Yani birçok kişi yaptığını söyledi. Bir kişi push etti. Muhtemelen işte ne olabilir? Kodumu güzel yazmamıştım falan filan diye insanlar push etmemiştir. Ne kadar çok kişi push ederse o kadar güzel bizim için.
Var mı sorusu olan?
Ee, hiperparametreleri biz mi optimize etmeye çalışacağız burada yoksa?
Evet, çok da zor değil. Yani şey bir model, nasıl söyleyeyim? Standart bir model düşün. Bak sallıyorum kafamdan. İşte dört layer'lı olsun. Hepsi convo olsun. Aradaki aktivasyonlar mesela ReLU olsun. En sonuncusu label'larına göre ya ReLU olsun ya sigmoid olsun. Ee, öyle bir şey işini görür. En son tabii dense yapacaksın. Yüzde nasıl yaptıysak. Yani yüz network, yüz probleminde kullanılan networkleri kullanabilirsin.
Anladım. Teşekkürler.
Bu bayağı şey bir problem bu arada. Ee, Google. Çok güzel yapmışlardı ya. Heh. Sonra bu şeyleri kullanıyor mesela, key point'leri. Tüm eklemleri buldu ya. O key point'leri başka bir modele input veriyor. Klasifikasyon yapıyor hangi işareti yaptığına dair. Bunlarla ne yapabilirsiniz? İstediğiniz her şeyi kumanda edebilirsiniz. Araç, maraç, bilgisayar. Biz proje olarak bilgisayarın faresini mesela hareket ettirmiştik.